Selam arkadaşlar. Fonksiyonlardan yeni nesil bir soru için gene birlikteyiz. Artık 10. soruya da ulaştık burada. Devamı da olacak tabii ki. Sorumuzu gördünüz. Sorumuzu bir hatırlayalım öncelikle. F fonksiyonu öyle bir tanımlanmış ki arkadaşlar 1 eksi 2x bölü x artı 2 ile fx fonksiyonunun x artı 1'inin toplamı, katının toplamı 5'e eşitmiş ve bu fonksiyonda size fx'in ne olduğunu sormuşum. Şimdi arkadaşlar bu tarz soruyu uzun yıllardır bekliyorum. Yeni nesile geçmesiyle birlikte artık çıkma olasılığında çok arttığını düşünüyorum. Ya da en azından bu mantıkta olan sorunun gelebileceğini artık düşünüyorum. Sorunun çözümünü nasıl yapacağız? Birlikte bir görelim. Sorunun çözümüne geçmeden önce de size bir kısa not yazayım şu şekilde. Notumuz şu olsun. Y eşittir ax artı b bölü cx artı d gibi bir ifadede dikkat ediyorsanız y'nin x türünden değerini bulmuş olduğumuz bir değerdir bu. Fakat ben burada eğer x'in y türünden değerini soruyorsam size, siz ne yapacaksınız? A ile D'yi yer değiştireceksiniz. Değiştirirken bunları eksiyle çarpacaksınız. X gördüğünüz yerlere de y yazacaksınız. Yapalım birlikte. Eksi dy artı b bölü cx eksi a. Bakın A ile D yer değiştirdi. Aynı zamanda değiştirirlerken de işaret değiştirdi. Aşağıdaki y olacak. Onu x diye yazmışım. Aynı zamanda da x'ler neye dönüşecek? Y'ye dönüşecek. Şimdi bunu neden yazdım? Çünkü arkadaşlar buradaki önemli olan nokta şu ilk verilen kısımdaki fonksiyonun içindeki kısmına ben m gibi bir sayı dersem, m sayısı, orayı da düzenli yazayım şu şekilde, eksi 2x artı 1 bölü x artı 2 ise arkadaşlar bakın eksi 2, x'in eksi 2'si ile x artı 2'nin oradaki artı 2 yer değiştirecekler ve işaret değiştirecekler. İşaret değiştirince sanki aynı görünümde bir ifade elde ediyorum. Dikkat edin, eksi 2m artı 1 bölü m eksi 2 diye. Pardon, m artı 2 diye. Şimdi bu değişimi yaptığımız zaman bakalım nasıl bir durum çıkacak, onu bir görelim. İlk kısım zaten m olmuştu.
İkinci kısma geliyorum. Oradaki x artı 1'in yerine eksi 2m artı 1 bölü ne yazıyorum? M artı 2. Bir de yanında artı 1'im var. Çarpı f x'teki x'in yerine de gene eksi 2m artı 1 bölü ne yazıyorum? M artı 2. Bu işlemin sonucu neymiş arkadaşlar? 5'miş. İşlemi biraz da devam ettireyim. F, M kardeşim. Şurada payda eşitlediğim zaman bakın m artı 2 ile 1'i genişletirsem orası ne olur? M artı 2 bölü m artı 2 olur. Oradaki toplamı da yapacak olursam eksi 2m. M de payda eşitlemeden gelecek. Eksi m. Artı 2 payda eşitlemeden 1 de orada var. Artı 3 bölü m artı 2 olacak orası. Çarpı f. Burayı da düzgün yazayım. 1 eksi 2m bölü m artı 2 eşittir 5 olacaktır. Şimdi bu ifade m'yi li ifadeye götürüyorsa bunun yerine m'lerin her birinin yerine x yazabilirim arkadaşlar. Fx artı eksi x artı 3 bölü x artı 2 çarpı f 1 eksi 2x bölü x artı 2 eşittir 5 diye. Bakın bu bizim birinci eşitliğimiz olsun. İkinci eşitliğimizde ilk verilen ifade ve onu da fx'ler alt alta, f1 eksi 2x bölü x artı 2'ler de alt alta gelecek şekilde düzenlersem burası x artı 1 tane fx artı f 1 eksi 2x bölü x artı 2 eşittir 5 gibi bir ifade olacaktır. Bize soruda verilen kısmı böyle altına yazarsam. Amacım ne? Burada sanki iki bilinmeyenli bir denklem var arkadaşlar. Fx'leri a gibi, f 1 eksi 2x bölü x artı 2'leri de b gibi düşünürsem burada b olanları istemiyorum. Dolayısıyla onun gitmesi için ne yapmam lazım arkadaşlar? Üstteki birinci eşitlikteki f1 eksi 2x bölü x artı 2'nin önündeki katsayının eksi katını, yani x eksi 3 bölü x artı 2 ile ikinci eşitliği genişletmem lazım. Genişletirsem, bakın bunları tekrar yazayım aşağıya. Fx artı eksi x artı 3 bölü x artı 2 çarpı f 1 eksi 2x bölü x artı 2 eşittir 5. Bu zaten birinci eşitlik. Konuda bir değişim yapmadık. Şimdi aşağıdakine gelelim. X eksi 3 çarpı x artı 1 bölü x artı 2 tane fx Artı x eksi 3 bölü x artı 2 tane f 1 eksi 2x bölü x artı 2 eşittir. 5 ile de ne yapacağız yine? Bu x eksi 3 bölü x artı 2'yi çarpacağız. 5 tane x eksi 3 bölü x artı 2. Ne yapıyorum arkadaşlar? Burada bir toplama işlemi yapacağım. Çünkü artık o f1 eksi 2x bölü x artı 2'lerden bıktık artık. O payda toplamayı yapacak olursam bunu farklı renkle göstereyim. Şu kısımla şu kısım birbirini götürecek arkadaşlar. Götürünce ne kaldı? Bakın yukarıda fx var. Aşağıda x eksi 3 çarpı x artı 1 bölü x artı 2 var. Oradaki çarpmayı yaparak yazayım. X kare, x ile x'in çarpımından, x ile 1'in çarpımından da x, eksi 3 ile de x'in çarpımından nedir arkadaşlar? Eksi 3 gelecek. Eksi 3x gelecek. Ne yaptı? Eksi 2x. Eksi 3 ile de 1'in çarpımı eksi 3 bölü paydamız x artı 2. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Tabii yanında ne var? Fx eşittir. Diğer tarafta da 5 artı, orada da çarpmayı yapalım. 5x eksi 15 bölü x artı 2. Peki devam edelim işlemimize. Şurayı fx parantezi, sol tarafı fx parantezini alırsak, fx parantezini alırsak, parantez içerisinde 1 artı x kare eksi 2x eksi 3 bölü x artı 2 eşitliğin sağ tarafında da orada payda eşitleyecek olursam, yani şunun paydasında 1 var, bunu x artı 2 ile eşitliyor gibi, 5x artı 10 artı 5x eksi 15 bölü x artı 2 olacak. Fx çarpı. Arkadaşlar burada payda eşitliyorum ama buradaki payda eşitlemeyi artık kafadan yapalım. X artı 2 bölü x artı 2 ile x kare eksi 2x eksi 3'ü toplayalım. X kare x eksi 2x daha eksi x artı 2 eksi 3 daha eksi 1 bölü x artı 2. Eşitliğin sağ tarafı da 10x eksi 5 bölü x artı 2 oldu. Kalem değiştiriyorum çünkü yapılan işlemler gözüksün arkadaşlar. Mavi ile şu x artı 2'leri yok ediyorum. Eşitliğin sol tarafında fx çarpı x kare eksi x eksi 1 kaldı. Eşitliğin sağ tarafında ise 10x eksi 5 kaldı. Ve biz şuradaki vatandaşı buradakinin altına bölü atacak olursak fx kardeşimiz ne oldu arkadaşlar? 10x eksi 5 bölü x kare eksi x eksi 1 oldu.
Şimdi arkadaşlar tekrar diyorum, bu tarz bir soruyu bekliyorum. Belki bu kadar uzun olacak demiyorum ama bu mantıkla çözülecek olan soru muhakkak gelecek diyorum. Bu size gelebilir, sizden sonrakilere gelebilir ama bu artık çok yaklaştı diyebileceğim bir soru. Yıllardır bu sorunun benzerini öğrencilerime soruyorum. Sizler de bunlardan faydalanın istedim. Soru hazırlamaya devam ediyorum. Sizlerin de takip edeceğinizi biliyorum. Çalışmakla kalın, sağlıkla kalın, keyifle kalın.